Sakin güllerin kovusuyduk. Salınarak suyun yanağında ve okşayarak lülüfer saçları gecenin sonumuzun adım adım yaklaştığını görürdük. Yarlan ekmeğin boğusuyduk. Paylaşılan zeytin tanesinin, yüzümüze saldıran yağmur amanesinin, biz hep üşüyen burnumuzu avucumuzda kohlayarak yürürdük. Hiçbir hesabımız yoktu kimseyle. Hiçbir aykırı yanımız, hiçbir yalanımız gözüm yeşermiyor. Yüreğim kanıyor. Olmasaydı sonumuz böyle. Biri saksımızı çiğneyip gitti. Biri duvarları yıktı, camları kırdı. Fırtına gelip aramıza serildi. Biri milyon kere çoğaltıp hüzünleri her şeyi kötüledi bizi yaraladı. Biri şarabımızı döktü, soğanımızı çaldı. Biri hiç yoktan vurdu, kafeste garip kuşumuz. Ciğerim yanıyor, yüreğim kanıyor. Soğumasaydı gülümüz böyle. Dağlarda çuban ateşiydi sarmalayarak acı bir sevde masalını ve hıçkırarak hırçın rüzgarların kavanını, namlunun bağrımıza sinsice sokulduğunu bilirdik. Ceylanın pınara inişiydik. Vedalaşan birkaç damla gözyaşının teyne kan bulaşan o masum çakıl taşını. Oysa biz dualarımızda hep birbirimizden daha önce ölmeyi dilerdik. Bazı sorumluluklarımız vardı hayata ilişkin. Bazı basit sorunlarımız. Anlaşılır bazı sorularımız. Göğsüm daralıyor. Yüreğim kanıyor. İncinmeseydi gençliğimiz böyle. Birer yolcuyduk. Aynı ormanda kaybolmuş. Aynı çıtırtı da örperen birer serçe. Hep aynı kaderde buluşurduk. Sevmeye tutuklu gibi. Birer tumurcuktuk hayatın kollarında, Bir çiğ damlatıydık bahar sabahında gül yaprağında, Dedim ya, hiç yoktan susturulu şarkımız, Yüreğim kanıyor, bitmeseydi öykümüz böyle. Müzik